Arkadaşlar selam. Where Winds Meet adlı oyun çıkalı bir gün oldu işte. Gece 1'de çıkmıştı. Şu an saat 11'e geliyor. Bir gün oynadık. Seviye 12 falan oldum. Tecrübelerimi paylaşacağım sizle. Ya arkadaşlar oyun bence şöyle bir noksanlığı var. Oyunu içerik yapacağız diye içeriğe kusmuşlar resmen yani. Her yerde bir şey, her yerde bir şey, her yerde bir detay. Yani müthiş bir İngilizceye sahip olmanız lazım. Yani çoğu şey okuyorsunuz, okuduğunuz anda şey olmuyor. Ya bu oyunu oynarken yorulduk. Yani yoruldum, hani arkadaşlar da oynuyor. Ya diyor sen diyor nasıl oynuyorsun diyor. Ben diyor izlemeye diyor yoruldum diyor. Burayı az önce arkadaş yaptı. Bana şey yaptı. Burayı da yapayım da. Ha oynar mıyım? Sürekli oynanmaz arkadaşlar. Yani MMORPG değil diye konuşmuştuk zaten. Şimdi bir haritanın dışına çıkınca da birazcık göstereceğim. Yani bu oyun... Ha bak buralardan da işte bu puzzle'ları yapmanız lazım ki işte bir şeyler sürekli yükselsin, bir şeyleri açabilin falan. Şimdi burada da bir şey gösteriyor. Buraya da bir gidelim. İnşallah karakter gidecek. Tamam. Yani bu da ikinci puzzle gibi bir yer gibi yükleriz burayı da. Buradan J'ye de basalım. Echoes in the Shrine diyelim. Şuraya notumuzu alalım. Echoes in the... Evet, buranın başında da şuradaki sandığımızı alalım. Hazır açtık videoyu. Burada da Allah'ım ben de kendimi yırtıyordum ya. Ya burayı nasıl açacağız, burayı nasıl açacağız diye. Tamam. Echoes of the Shrine'ı da arkadaşlar bu şekilde çözüyorsunuz. Evet. Bu da böyle bitti.
Tamam ya, dur şimdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere haritada bazı bir şeyler var. İşte şurada fotoğraf çekilme var mesela. Burada fotoğraf çekiliyorum, gitmiyor. Anladın mı? Şurada konuşma var. Konuşuyorum, gitmiyor. Ben de böyle şeylerden uyuz oluyorum. Şurada gittik mesela, müzik aleti çaldık. Abi uğraş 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 çaldık. Bitti. Yok. Bu da haritadan gitmiyor. Ben böyle şeylere uyuz kapıyorum. Yani bir de oyunda müthiş bir karmaşıklık var arkadaşlar. Sürekli oradan o yazı, oradan bu yazı. Yani kafalar allak bullak oldu. Ya oynuyoruz iyi hoş ama nasıl oynuyoruz? Bak mesela şurada bir şey var. Ben hala bunu algılayamadım yani. Burada bir adam duruyor. Ben bunu dövdüm ya. Ben bunu bildiğin dövdüm. Ondan sonra millet bana düşman oldu. Bana saldırmaya falan başladı. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Yani bunun yanında da çok da F2'den emote mu yapacağız? Ne yapacağız? Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar puzzle falan yapacağız ayağına, içerik yapacağız ayağına. Yani içeriği kusmuşlar oyuna. Yani oyun oyundan çok yani şey olmuş, kafa yorma şeyi. Yani bu oyunu oynuyorsanız yanında Google'unuz açık olacak. Vay şu ne demekti, vay bu ne demekti. Bunu nasıl yapabiliriz? Bak fishing var, bir şey var. Puzzle var burada bir tane. Yani benim bu oyundaki yorumum maalesef olumsuz yönde arkadaşlar. Yani ben çok bir beğenmedim. Ha çok İngilizceniz çok iyidir. Yani böyle puzzle'larla ifil ifil uğraşmayı çok seviyorsunuzdur. Oyun tam size göre ama beni yordu. Yani ben çünkü o kadar İngilizcem de iyi yok. Çat pat bir şeyler çözmeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar ben büyük ihtimal devam etmem. Ha gene böyle oyunda silmeyeceğim. Böyle bu puzzle videosunu da atarım. Birlikte karışık, ortaya karışık bir video olur. Ama yani oyuna başlamayı düşünenler varsa, İngilizceniz çok iyi değilse ve böyle puzzle'dır, böyle çözülemeyen şeylere sabrınız yoksa benim gibi hiç başlamanızı önermem. Bilginiz olsun. Ama oyun görüntü kalitesi açısından çok iyi. Yani dövüş, fight konusunda iyi çalışmışlar. Gerçekten eğlenceli. Orada zevk aldım. Ama oyun hem bu daha böyle single player rol yapma oyunu olarak şey olsun, özellikleri olsun. Hani beni çok cezbetmedi. Bu videoyu da böyle bitirelim arkadaşlar. Siz de yorumlarda tartışabiliriz bunu. Yorumlara yazın. Konuşun. Konuşalım. Böyle benim aktaracaklarım. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.